Örgülü Atölye'den herkese merhabalar. Bugün size çok sorulan parmak battaniyelerden birini yapmaya çalışacağız. Bizim modelimiz biraz daha değişik. Öncelikle ipimizi tanıyalım. İpimiz Alize Puffy Fine Ombre Batik. Gördüğünüz gibi çok güzel renkleri var. Milimetrik çalışmışlar, renk geçişleri çok hoş. Battaniyemiz doksan santime uygun bir şekilde yetmiş altı ilmek atarak başlıyoruz. Yani buradan yet-, atarak diyorum. yetmiş altı ilmek sayarak arkadaşlar. yetmiş altı ilmeğimizi sayıyoruz. Tam doksan santime gelecek bitince inşallah. Ve böylelikle şuradan tutuyoruz. Bizim ayracımız burası. Döndürüyoruz ve ilmeğimizi atarak başlıyoruz. İlkini bunun içinden geçiriyoruz arkadaşlar böyle. Şimdi sırada haroşamız var. Haroşamız için ip, ipimizi öne alıyoruz. Ve bakın elimize ilk gelen ilmekle bunu bunun içinden geçiriyoruz. bir ve iki. Yani iki tane ilmeği ipimizi öne alarak geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi haroşamız. Tekrar ipimizi arkaya alıyoruz. Ve, e, bizim saç örgü modelimiz altı ilmekten oluşuyor. Kuracağımız model. İlk ilmeğimizi, bu arada şunu söyleyeyim. E, yapı-, yaptığımız en büyük hatalardan biridir. Hepimiz yaparız bunu. Yanlışlıkla bazen bu, bu bunun içine geçirilebilir. Bu örneğimizi bozar, bir üst sırada yapamaz hale geliriz. Ya da bunu unutup buradaki ilmeği alırız. Bu da aş-, arkadan böyle sarkar. Dolayısıyla elimizi mümkünse şöyle tutalım. Sıradaki ilmeğimizi hep görelim. Bu ilmek ilk motifim için ilk ilmeğin düz olarak alıyoruz. Bu bir. İkinci ve üçüncü ilmeğimiz çapraz yapılıyor. Bakın böyle bu şekilde. Bu tarafa doğru, sağa doğru. Sırada gelen hemen ilmeğimizi geçiriyoruz. Ve bakın hemen elim burada. Bunu da buradan geçiriyoruz. Ve dördüncü ve beşinci ilmeğe geldik. Bu da çapraz ama bu sol tarafa doğru. Bakın yani bir ilmeğimiz bu tarafa, bir ilmeğimiz bu tarafa doğru gelecek şekilde çaprazlama yapıyoruz. Bunu bunun içinden geçiriyoruz. Bunu da bunun içinden geçiriyoruz. Bakın iki, üç, dört ve beş oldu motife başlayalı. Haroşadan ayırıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir tane daha ilmeğimiz var. Bu da başlangıçtaki gibi tek ve düz.
Bir motifimizi kurmuş bulunuyoruz. Şimdi tekrar ipimizi öne alıyoruz ve haroşamızı yapıyoruz. Bakın bunu bunun içinden geçiriyoruz. Bunu bunun içinden geçiriyoruz. Bazen yanılma olabiliyor. Bu bunun içinden geçiyor arkadaşlar. Bu o zaman örülmez. Buna dikkat edelim. Yani bu yürüttüğümüz ipimiz sabit ipimizin içinden geçecek. Böyle zemindeki ipimizin. Haroşamızı yaptık. Tekrar ipimizi arkaya alıyoruz. Şimdi motifimizi aynen tekrar edeceğiz. Hem siz de tekrar daha iyi anlamış olun. Bir daha gösterelim. İlmeğimizin ilki, altı ilmekten ilki tek ve düz olacak. Böyle geçirdik. İkincisi çaprazlama olacak. Sağ tarafa çaprazlama olacak. Yani şöyle bir çanak gibi düşüneceğiz. Şöyle bir çanak gibi düşüneceğiz. Biri bu tarafa, biri bu tarafa çaprazlanacak. Aynen bu şekilde bakın. Böyle çaprazlıyoruz. Ve içinden geçiriyoruz. Bir ve iki. Üç ilmeğimiz bitti. Bakın haroşadan itibaren bir, iki, üç. Neydi ilki düz, düz ve tek? İkincisi sağa doğru çapraz. dört ve beşincisi sola doğru çapraz. Tekrar geçirdim. Tekrar geçirdim. beş ilmek oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Yani bir ilmeğim daha var. Sonuncusu da tek ve düz. İnşallah anlatabilmişizdir. Bu sıra